Selamlar arkadaşlar. Bu videoda elimde bulunan bu eski Sony laptopa Sordum.net forum sayfasında KayseriliFatih arkadaşımızın hazırladığı Windows 11'in elimde bulunan son sürümünü kurmayı istiyorum. Sizlere de bunu göstereceğim. Bakın burada 14 Kasım güncellemesi var. Fakat benim elimde 16 Ekim'de hazırlanmış olan indirilmiş bir sürüm var. Ben bunu deneyimleyeceğim. Sizlerle de paylaşacağım. USB belleğimizi bilgisayarımıza taktık. Rufus programını kendi sitesinden ya da yazılımadası.com sayfasından indirebilirsiniz. Windows 7 ve Windows 8 için 3.2 sürümü, üst Windows işletim sistemleri için 4. sürümden itibaren hepsini kurabilirsiniz. Yine ISO kalıplarını yazılımadası.com sayfasından indirebilirsiniz ya da direkt Microsoft üzerinden indirebilirsiniz. Şimdi Rufus programımızı çalıştırdık. Bakın USB belleğimizi gördü. İndirdiğimiz yerden ISO kalıbımızı seçtik. Disk bölümünü ben MBR'yi seçeceğim. Çünkü bu eski bir cihaz. UEFI yok. BIOS'a kuracağız. Şurayı isterseniz değiştirebilirsiniz. Etiket kısmını. Bakın burada zaten özelleştirmeler kısmında TPM gereksinimini ve Secure Boot'u kaldırdık. Çevrimiçi Microsoft hesap gereksinimini kaldırdık. Bu 25 H2 ya da 20 son çıkacak sürümde burada bir değişiklik yapmışlar diye biliyorum. Ama yine bir çözüm yolu bulunur. Aynen şunları kapatabiliriz. Evet, şu an USB'miz hazırlanıyor. Devamı da detaylı videoda görüşmek dileğiyle.